Milliyet Van Persie'ye Alex rolü. Kayserispor'a karşı yüz yirmi dakika görev yapan ve sorun yaşamayan Van Persie'nin oyun içi rolü dikkat çekti. Alex de Souza gibi forvet arkasına geçen Hollandalı oyuncu hem göz doldurdu hem de Diego'nun attığı golün hazırlayıcısı oldu. Evet, maça dönelim.
Yani şey e, bu yani Van Persie'ye Alex rolü vermek, yani santrfor arkası gibi oynatmak e, düşünülebilecek şeylerden biri ama Fenerbahçe'nin o orta saha kurgusunu yapabilmesi için şunlara ihtiyacı var.
Oyuna dönelim.
Ben de Fanatik'te bugün e, benzer bir analiz istediler benden. Ben de onu yaptım. Onu anlatayım. E, şimdi yo anlatabilirim.
Okuyayım mı?
Yani Diego'lu oynuyorsa Fenerbahçe, Diego'yu kullanacaksa
Ben yazdım diyorsun. <laughs> Peki.
<laughs> anlatabilirim yani. Diego, Diego ile oynayacaksa e, Van Persie'nin santrfor oynaması gerekir. Yani algı Fernandao'nun Van Persie'den daha fazla bir performans verdi ama ligdeki e, gol oranlarına bakarsan bir tanesi yüz yirmi üç dakikada bir gol atıyor, bir tanesi yüz yirmi dakikada bir gol atıyor. Çok ciddi bir fark yok arada. E, dolayısıyla Fernandao iyi gibi duruyor ama Van Persie'nin e, verdikleri de az değil. Ama Van Persie'den beklenti çok yüksek olduğu için algı değişik işliyor. Diego oynayacaksa önünde Van Persie oynamalı. Fernandao yedek olmalı. Benim şahsi kanaatim. Van Persie ile e, Fernandao birlikte oynayacaksa, ki bu da bir seçenek, o zaman Diego işin içinden çıkıyor. Yedek kulübesine gidiyor. Çünkü o zaman orta saha e, Pereira'nın istediği o orta saha gücünü Diego ile sağlayamazsın. E, Diego kenara gidiyor. Souza, Mehmet Topal ikisi birden sahada oluyor. Esasında ikisinden biri Mehmet Topal'la e, to, e, Ozan oynasa bence daha işlerlikli bir oyun olur. Ama asıl mevzu iki hücumun iki kanadında doğuyor. Nani ve Volkan ya da Nani ve ya da Markovic'le oynadığında gene Fenerbahçe'nin Pereira'nın istediği orta saha sertliğinden eksilme oluyor. O yüzden bu oyunculardan birinin yerine Alper'in oynaması lazım. Geçen sene İsmail Kartal da onu zaman zaman ön tarafta değerlendiriyordu. Alper önde oynadığı zaman Fenerbahçe orta sahası daha iyi işliyor. Bu, yani bu, bu net.
Doğru.
Ee, ama Alper'i orta üçlünün bir parçası yaptığın zaman aynı şeyi alamıyorsun. Aynı katkıyı alamıyorsun. Burada asıl şanssızlık, yani Pereira'nın asıl şanssızlığı Diego'nun sakatlandığı dönemde Alper'in de sakatlanması oldu.
Peki.
İkisinden birisi sağlıklı olsa daha fazla şey deneyebilirdi. Kendi planı içinde eli kolu bağlanmış oldu. İkisi birden sakatlanınca. Buradaki tartışma esasında <clears throat> çok pardon, Van Persie Fernandao tartışmasından ziyade Diego Alper tartışması. Bir bu. İki, burada Pereira'yı eleştirebilirim. Şudur eleştiride. Hakikaten orta saha kurgusu açısından defansif yönünden çok iyi dizayn ettiği işi oraya duvarı ördü yani. Kimse gidemiyor kaleye. Ancak aynı bu güzel, bu olağanüstü planlama, kendi planı çerçevesinde çok iyi işleyen yüzde yüz planlama hücum yönünde aynı katkıyı vermiyor. Fenerbahçe'nin hücumda herhangi bir şablonu yok. Yani ben Fenerbahçe'nin antrenmanlarda herhangi bir hücum çalışması yaptığını düşünmüyorum.
Önceliği bu değil. Yani ben topu aldıktan sonra şu şekilde atak yapacağım. Opsiyonlarım şunlardır. Burada Mehmet Topal gelecek. İşte Diego'nun ayağına top geldiği zaman buraya çıkacak.
E bunun bir öncelik mi olması gerekiyor?
İşte şu şuraya gidecek.
Yani önceliği bu olmayabilir. Tamam, bunu kabul ederim. Bu kabul edilebilir bir şey. Önceliğin olmayabilir ama bir tercih meselesidir.
Bu bir tercih meselesi.
Ama bir hücum şeyinde olur. Bir hücum taktiği de olur.
Bir port, bir portföyün olması lazım.
Bu olur yani antrenmanlarda bunlar, yani oyunun bir yani savunma var, hücum var.
Sadece bir tane de değil. O zaman aksetmiyor. Varsa çalışıyorsa da aksetmiyor. Biz göremiyoruz.
<laughs> Yani birinden biri eksik olma ihtimali ne düşünmüyorum.
Hayır. Şöyle savunmayı tabii şey diye alma. Hani kendi ceza sahasında yaptığı ya da yarı, yarı sahasında yaptığı şey, hücumda yaptığı savunmayla işi kurtarmaya çalışıyor.
Aynı zamanda hücum diyorsun. Evet.
Yani Kjaer'i orta sahaya çekiyor.
Evet.
Mehmet Topal Souza özellikle kendi evinde e, rakip yarı alanın orta...
E işte bu bir hücum planı değil mi?
Ama topu aldıktan sonra top nasıl dönecek? Yani topun akışkanlığıyla ilgili bir şablon yok.
Orada bir çalışması lazım diyorsun.
Yani bilmiyorum, ben göremiyorum.
Evet. Evet.
Varsa da uygulanamıyor. Sorun bunlar yani.
Evet.
Sorun Van Persie, ben Fernando ya da Van Persie çok önemli bir tercih olduğunu düşünmüyorum.
Belki Pereira bu anlamda bir zaman kazanmaya çalışıyor ve onları da oturtmaya çalışıyordur.
Olabilir.
Bu süreçte de e, takım kazanıyor.
Belki hani
Yani sorun da yok.
bunu bunu düşünürken hani şeyi de yani çoklukla hani dalga geçilen bir açıklaması vardı ama bir şey anlatmak istiyor olabilir. Benim hücum e, şeyinde e, seçeneklerinde elim dar derken belki oyuncu, oyuncu özellik, oyuncuların isimlerinden değil oyuncuların özelliklerinden bahsediyordu. Yani ben bu hücum kadrosuyla bu kadarını yapabiliyorum diyordu.
Soramıyorsun da bunu.
E, sorulmuyor evet.
Sen bir dilekçeyle başvur belki. Ha?
Olabilir.